Yakaladım.
Ver Nazlı, ben sana atayım.
Ama ben çok iyi yapıyorum.
Atıyorum. Top atıyorum. Attım. Ver oğlum, sana da atalım. Attım. Ver oğlum. Hop. Aa, tutamadım.
Bak şimdi bak.
Ver Nazlı, bir daha atayım sana.
Bak.
Ver oğlum. Oo, çok iyi hareketler Emir. Hop, yakaladım. Atıyorum Emir. 1, 2, 3. Hoppa, tutamadın. Ver kızım, sana da atalım top. Aferin sana. Ver Nazlı. Hoppa, atıyorum. Atıyorum.
No.
Hoppa.
Kendi düşürdü.
<laughs> Ver oğlum, sana da atayım. Hoppa, aferin sana.
Kendimizi gitti. Ay, top işi bitti.
Alamadın mı?
Evet.
Ben alayım dur.
Top işi bitti.
Abin topunu alayım. Sen onu bana ver.
Top işi bitti.
Bitmedi, bitmedi.
Top işi bitti.
Alayım mı topunu?
Evet.
Tamam.